Emrah. Ah. Mame. Ben. Ee, gitar öğrenme sahnem çekilecek. Gitarı öğreniyorum.
Şimdi normal geleceksin, bekle ya. Aynen.
Bilal Baba. <laughs> Şu an terlettiler. <laughs> Çok ter.
Kardeş geç yatağa.
<laughs> Ne oluyor lan? Şu an garip bir sahne çekiyoruz evet. <laughs> İnternet kafeye gelip ödev yapıyorum. Hayatımda ilk defa internet kafeye gelip ödev yapıyorum. Tez var. Benimkisi yüksek lisans tezi. Tezi şablona göre kategorize mi edeceğiz? Öyle bir şey yapacağız. Ama nasıl yapacağımızı hiç bilmiyoruz. Şu anda çok sıcak.
Bir derece ananı.
Evet beyefendi, hava sizce soğuk mu?
Ya sıcak.
Evet, burada bizim okulun şeyi var. Şura bizim bina. Bura benim karı, bu karı. Acele. İstikamet zirve buz ya. Beni zorla, ben otostop çekelim, zorla beni şeye bindirdi. Demin birisi Emrah'la bir kardeş sandı. Bu adam siyah.
Kardeşler daha yakışıklıdır.
Bir dakika, Eray daha mı yakışıklı?
Evet. Eray benden daha yakışıklı ama fotoğraf çekilmeyi bilmiyor.
Gitar çalmayı otostop çektim. Ve Baba Eski'nin girişine geldim. Şimdi Baba Eski'ye gideceğim.
Konuşmuyorum çünkü artık konuştuğum yerleri kes.
Herkes buraya spor yapmak için gelir ama Emrah spor salonu internetinden vlog yüklüyor.
İnternetim bitti. Herkese yardım etmek lazım kardeşim.
Abi şöyle yapacağım var ya, delip geçer abi.
Allah emrediyor bak yardımı.
Aynen kardeşim, bana şuradan bir taş bile alsın. Bizim agalar konser veriyormuş.
Aşkına dönersin bir gün. Yandım tutuştum uğruna. Meyhaneler sen içtikçe biten ben.
Furkan teli patlattı.
Bana müsaade bir yer bulalım. Bensizim hep günahkar. Sen beni bu şehirden. Nazar değdi. Gitarın teli koptu. O zaman diğer tele dönüyoruz. Şey tele, gitar.
Gitara.
Tel. Aga be.
Normalde hep uyuyakaldığımız dersten devamsızlığımız kalmayınca sabahın köründe olan uyanmış bizler.
Keşke
O ne lan? Çiğ ya. Kırağı mı derler lan ona? Hocam anlatır mısınız?
Gözlem bireylerin nesnelerin.
Bulmaya çalışıyor.
Doktor Erdoğan Yaman Bakkaş.
sekiz bin beş yüz iyiymiş.
Kendime ucuz yolla doyuruyorum. Böyle bir yiyecek. Bir tane cips alıyorsunuz, bir tane noodle alıyorsunuz. Sonra bunu iyice kırıp böyle paket sıkıyorsunuz. Sonra sıcak su ilave ediyorsunuz. Sonra beş on dakika bekledikten sonra bu hali alıyor. Yanına baba. Kardeşim alacaksın bunu, uzun yol yapacaksın yani. Böyle. Yok hızmış, yok şeymiş. Ne gerek var öyle şeylere ya. Ama ön kameradan çek ki çok kötü gözüküyor.
Ama şu an
Vallahi çok kötü gözüküyor ya. Şu an çok puslu gözüküyor. Bu ne? Delikanlı vlog böyle olur abi. Hem altmış F P S. Tabii ters ışıkta kalıyor. Delikanlı vlog hem altmış F P S. Bak şimdi gözler kapalı. Hop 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 hop. Emrah basıyor musun? Basıyor musun? Bas lan. Bas. Emrah dövüyorum. Bas.
Bu çocuk iki saattir burada Oğuzhan hocam için müzik yaptı ve bilgisayarını topluyor.
Allah Allah. Mert burada oyun yapıyor. Arda da burada video editliyor. Bu en vasıfsız olan benim. Ben de burada film editliyorum. Mükemmel çekiç.